Merhaba, bu dersimizde Almancadaki bağlaçlardan weil ve denn bağlacını öğreneceğiz. Bu bağlaçlar ne anlama geliyor ve hangi bağlamlarda bunları kullanabiliriz? Bunları gö- göreceğiz. Öncelikle weil bağlacı ile başlayalım. Weil bağlacı Türkçe'ye çevirdiğimizde çünkü anlamına geliyor. Weil'i bir sebep belirtirken kullanıyoruz ve weil'in özelliği şu: Weil bağlacında her zaman cümlede fiil sona atılıyor. Cümleye ilk önce ana cümlemle başlıyorum. Daha sonrasında weil deyip fiili sona atıyorum. Weil'ı hangi bağlamlarda kullanıyoruz? Bir şeyi söylüyoruz ve daha sonrasında o söylediğimiz şeyin açıklamasını yaparken, sebebini anlatırken weil'ı kullanmış oluyoruz. Bunu örneklerle daha iyi anlayabiliriz. Mesela ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Daha sonrasında neden eve gittiğini söyleyecek. Weil ich müde bin. Eve gidiyorum çünkü çok yorgunum. Gördüğümüz gibi fiil cümlede sona atıldı. Weil her zaman cümlenin devamında yan cümle gerektiriyor. Şimdi diğer örneklerle birlikte weil bağlacının kullanımını pekiştirelim. Er lernt Deutsch. Almanca öğreniyor. Cümlenin devamında neden Almanca öğrendiğini gerekçelendirecek bir sebep sunacak. Bu yüzden weil bağlacının kullanılması gerekiyor. Weil, çünkü, weil er in Deutschland arbeitet. Çünkü Almanya'da çalışıyor. Er lernt Deutsch, weil er in Deutschland arbeitet. Ich esse nichts, weil ich keinen Hunger habe. Bu cümlede ne diyor mesela? Hiçbir şey yemiyorum. Daha sonrasında sebebini verecek. Neden hiçbir şey yemiyor? Çünkü aç değil. Weil ich keinen Hunger habe. Çünkü bir açlığım yok diyor. Ich bleibe zu Hause. Evde kalıyorum. Şimdi neden evde kaldığını gerekçelendirecek weil bağlacıyla birlikte. Weil ich krank bin. Ve dikkat edeceğimiz üzere weil'da söylediğim gibi fiil her zaman sona geliyor. Ich bleibe zu Hause, weil ich bin krank gibi bir kullanımı yok. Wir lernen Deutsch, weil wir in Deutschland leben. Almanca öğreniyoruz çünkü Almanya'da yaşıyoruz. Son örneğimize gelelim. Ich kann nicht kommen, weil ich arbeiten muss. Burada da neden gelemeyeceğini söylüyor. Gelemiyorum çünkü çalışmam gerekiyor. Evet, weil bağlacına benzer var. O da denn bağlacı. Denn bağlacının weil bağlacından farkı şurada. Denn bağlacında cümle herhangi bir yan cümle gerektirmiyor. Fiilin de sona atılması gerekmiyor. Yani bir şeyi söylüyoruz, daha sonrasında ortaya denn bağlacını ekleyip cümleye normal bir şekilde devam edebiliyoruz. Mesela bir önceki örnekte nasıldı? Ich gehe nach Hause, weil ich müde bin.
Burada sein fiilini sona atmıştık. Ama den'de nasıl oluyor buna bakalım. Ich gehe nach Hause, denn ich bin müde. Gördüğümüz gibi cümleye düz bir şekilde devam ediyoruz. Fiil sıralamasında bir değişiklik yapılmıyor. Er lernt Deutsch, denn er arbeitet in Deutschland. Almanca öğreniyor çünkü Almanya'da yaşıyor. Ich esse nichts, denn ich habe keinen Hunger. Hiçbir şey yemiyorum çünkü aç değilim. Bu şekilde. Şimdi aralarındaki farka temel olarak tekrardan bir göz atalım. Tablomuz burada. Weil'da cümle her zaman yan cümle olarak devam ediyor. Then'de ise ana cümle olarak kalıyor. Weil'da fiil her zaman cümle sonuna geliyor. Then'de ise fiil ikinci sırada devam ediyor. Ve şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Denn bağlacı her ne kadar yani bizim için kullanması daha kolaymış gibi gözükse de çünkü fiili sona atmamızı gerektirmiyor. Yani cümleyi kurarken fiil tam olarak nerede kalacak, nasıl sıralamaya sahip olacak bunu düşünmemize gerek kalmıyor. Ama weil Almanca'da her zaman daha sık kullanılan bir bağlaçtır. Özellikle den'e göre. Denn bağlacı genellikle yazılı metinlerde karşımıza çıkar. Günlük hayatta kullananları da vardır. Ancak genelde insanların yüzde doksanı doksan beşi weil'ı kullanır. Then'in de kullanıldığı olabilir ama daha nadirdir. Ben o yüzden bu bağlaçlardan weil bağlacının denn bağlacı yerine kullanılmasını tercih ederim açıkçası. Onun dışında farklı bir örnek verecek olursam weil bağlacı kural gerektiren bir bağlaç. Fiili dediğimiz gibi her zaman son atmamız gerekiyor. Ancak bazen Almanlar bile buna dikkat etmiyor. Mesela şöyle bir şey diyebiliyorlar. Ich esse nichts, weil ich habe keinen Hunger. Hiçbir şey yemiyorum çünkü aç değilim. Ama burada mesela nasıl demem gerekiyordu? Ich esse nichts, weil ich keinen Hunger habe. Bu şekilde konuşmam gerekiyordu. Ancak dediğim gibi Almanların bile weil'ı denn bağlacı gibi kullandıkları oluyor. Yani fiili ikinci sıraya attıkları oluyor. Ancak bu söylediğim sadece konuşma dilinde geçerli. Yazılı dilde her zaman weil'ı kullandıktan sonra fiili sona atmamız gerekiyor. Siz iki tür kullanım şeklini tercih edebilirsiniz. Eğer çok esnek konuşmak istiyorsanız, gramere çok fazla takılmak istemiyorum diyorsanız weil bağlacını da denn bağlacı gibi kuralsız kullanabilirsiniz. Ancak bunun gramer olarak da doğru olmadığını bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada bir metnim var. Bu metinle birlikte weil ve denn bağlacının kullanımlarını pekiştirmiş olacağız. Çevire çevire gidelim. Ein langer Tag. Başlığım ne diyor? Uzun bir gün. Ich bin sehr müde. Çok yorgunum. Şimdi neden yorgun olduğunu açıklayacak. Weil, çünkü ich heute früh aufgestanden bin. Çünkü bugün erken kalktım.
Ich hatte keine Zeit zum Frühstück. Kahvaltı için hiç vaktim yoktu. Şimdi kahvaltı için neden hiç vakti olmadığını açıklayacak. Burada denn bağlacını kullanıyor. Denn ich musste schnell zur Arbeit gehen. Çünkü hemen işe gitmem gerekiyordu. Im Büro war viel los. Büroda işler çok karışıktı, yapılacak çok iş vardı diyor. Şimdi sebebini belirtecek weil bağlacıyla birlikte. Weil, çünkü viele Kunden gekommen sind. Çünkü çok müşteri gelmişti. Ich konnte kaum eine Pause machen. Neredeyse hiç ara veremedim. Şimdi nedenini belirtecek. Denn mein Chef hatte viele Aufgaben für mich. Çünkü şefimin bana verdiği birçok görev vardı. Am Nachmittag war ich nervös. Öğleden sonra neymiş? Gerginmiş. Şimdi neden gergin olduğunu weil bağlacıyla birlikte açıklayacak. Weil ich eine wichtige Besprechung hatte. Çünkü önemli bir görüşmem vardı. Sie ist gut gelaufen. Burada sie ile birlikte kastettiği aslında die Besprechung. Yani görüşmesinden bahsediyor. Gut gelaufen, iyi yürümüş, iyi geçmiş. Şimdi sebebini açıklayacak. Denn, çünkü ich war gut vorbereitet. Çünkü iyi hazırlanmıştım. Jetzt bin ich zu Hause und trinke Tee. Şimdi evdeyim ve çay içiyorum. Şimdi bunun da sebebini belirtecek. Weil ich mich entspannen möchte. Çünkü kendimi gevşetmek istiyorum. Kendimi gevşetmek istediğim için çay içiyorum gibi bir anlamı var. Ich gehe bald ins Bett. Yatağa gidiyorum yakın zamanda. Denn morgen beginnt wieder ein neuer Tag. Çünkü yarın hemen yeni bir gün başlamış olacak. Evet, bu metinle de birlikte weil ve denn bağlacının nasıl kullanıldığını görmüş olduk. Yani weil ve then'i her zaman bir şeyin sebebini açıklarken kullanıyoruz. Şimdi while'ın kullanım alanlarını pekiştirebileceğimiz bir tablomuz var. Bu tabloda bazı sorular var ve bu soruların da şıklı cevapları var. İlki zaten cevaplanmış. Sıfır. Warum isst du kein Gemüse? Neden sebze yemiyorsun? Seçeneklere bakalım. Weil es heute zu kalt ist. Çünkü bugün hava çok soğuk. Aralarında mantıksal bir bağlantı yok. Weil ich keinen Hunger habe. Neden sebze yemiyorsun? Çünkü aç değilim. Belki biraz bağlantısı olabilir. Ama gördüğümüz gibi daha iyi bir şık var orada. Weil ich keinen Gemüse mag. Neden sebze sevmiyorsun? Çünkü sebze yemeyi, sebzeyi sevmiyorum demiş.
Diğer seçenekte weil sie mir nicht schmeckt. Tadını sevmediğim için. Bu da alternatif bir cevap olabilirdi. Ancak bu cevabın daha farklı bir soruya daha uygun olduğunu göreceğiz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Warum bekomme ich kein Eis? Neden dondurma alamıyorum? Bana neden dondurma vermiyorsun gibi bir anlamı var. Evet, dondurma ve soğuk hava, soğuk havalarda dondurma yenilmemesi mantıksal bir bağlantı. O yüzden görüyoruz ki Warum bekomme ich kein Eisen sorusunun cevabı weil es heute zu kalt ist olacak. Du isst keine Suppe, warum? Sen hiç çorba içmiyorsun. Neden? Cevap ne olabilir? İki şıkkımız var. Hiç aç değilim veya tadını sevmediğim için. Şimdi diğer soruya bakalım. Warum isst du nichts? Hmm, neden hiçbir şey yemiyorsun diyor. Bunun cevabı tahmin edebileceğimiz üzere C olacak. Çünkü aç değilim. Weil ich keinen Hunger habe. Bu takdirde de du isst keine Suppe. Warum'un cevabı da weil sie mir nicht schmeckt olacaktır. Schmecken fiili de e, tadının güzel olması anlamına geliyor. Yani tadını sevmek anlamına geliyor. Nicht schmeckt de yani tadını sevmiyorum diyor. Dördüncü sorudan devam edelim. Warum läufst du so komisch? Burada laufen fiili kullanılmış. Du formunda çekimlenmiş. Sen yürüyorsun. Nasıl yürüyorsun? So komisch. Komik. Yani neden böyle komik bir biçimde yürüyorsun diyor. Cevabı ne olabilir? Bakalım. Weil ich keine Zeit dafür habe. Buna hiç vaktim olmadığı için, mantıksal bir bağlantı yok. Weil ich Schmerzen habe. Evet, bu olabilir. Neden böyle komik yürüyorsun? Çünkü ağrım var. Weil ich Schmerzen habe. Evet, burada görüyoruz ki dördüncü sorunun cevabı F şıkkı olacak. Du gehst schon, warum? Çoktan gidiyorsun. Neden diye soruyor. Yani neden böyle kalkıp gidiyorsun gibi bir anlamı var. Bakalım. Weil ich keine Zeit dafür habe. Pek mantıklı gelmiyor. Weil ich noch zum Sport muss. Buradaki noch aslında gelecek zamanı belirtiyor. Noch zum Sport. Yani daha spora gitmem gerekiyor diyor. Böylelikle de du gehst schon warum'un cevabının G şıkkı olduğunu anlıyoruz. Du gehst schon warum? Weil ich noch zum Sport muss. Çünkü daha spora gitmem gerekiyor. Evet. Altıncı soruya bakalım. Warum kommst du so spät? Neden böyle geç geliyorsun diye sorulmuş. Cevabı ne olabilir? Weil ich noch einkaufen war. Yani war burada geçmiş zamandan bahsediyor. Geçmiş zamanda neredeymiş? Einkaufen alışverişteymiş. Yani neden geç geldiğini bu şekilde sebeplendirmiş oluyor. Warum kommst du so spät? Weil ich noch einkaufen war. Yedinci soruya bakalım. Warum gehst du nicht mehr joggen? Neden artık koşuya gitmiyorsun diyor. Nicht mehr, artık. Cevap ne olacak? Zaten bir şıkkımız kalmış. Weil ich keine Zeit dafür habe. Çünkü buna vaktim yok. Evet, sekizinci soruya geldik. Warum fragen Sie mich? Neden bana soruyorsunuz? Neden bana soru sordunuz gibi bir anlamı var. Bakalım. Weil hier Kinder spielen. Çünkü çocuklar burada oynuyor. Mantıksal bir bağlantı yok. J şıkkı. Weil ich selbst Hilfe brauche. Çünkü benim kendimin de yardıma ihtiyacı var. Yine pek bir bağlantı yok. Weil mein Handy kaputt ist. Çünkü telefonum bozuk, çalışmıyor. Yine bir anlamı yok. Weil sie nett aussehen. Aussehen demek dışarıdan görünüş anlamına geliyor. Nett de kibar anlamına geliyor. Yani neden bana soruyorsunuz? Soru soruyorsunuz. Weil sie nett aussehen. Çünkü siz kibar gözüküyorsunuz. Yani sizi kibar gördüm. O yüzden size soru sormayı tercih ettiğim gibi bir anlam çıkıyor bu bağlamda. Warum helfen Sie mir nicht? Neden bana yardım etmiyorsunuz? Diyor. Burada ne olabilir? J şıkkı mantıklı geliyor. Weil ich selbst Hilfe brauche. Bana neden yardım etmiyorsunuz? Weil ich selbst Hilfe brauche. Çünkü benim de yardıma ihtiyacım var. Bu şekilde neden yardım etmediğini weil bağlacı ile birlikte sebeplendirmiş oluyor. Warum ist Parken hier verboten? Verboten yasak demek, şeyin yasaklanması. İ şıkkına bakalım. Weil hier Kinder spielen. Çünkü burada çocuklar oynuyor. O yüzden park etmek yasak. Warum rufen Sie mich nicht an? Beni neden aramıyorsunuz diyor. Anrufen burada telefonla aramak fiili. Weil mein Handy kaputt ist. Çünkü telefonum bozuk, çalışmıyor. Evet, böylelikle bu dersimizde weil ve denn bağlacının kullanım alanlarını görmüş olduk. Nasıl kullanıldıklarını görmüş olduk. Aslında kullanımı basit olan bağlaçlar yalnızca konuşma dilimize de entegre etmek gerekiyor.